Selamlar arkadaşlar. Bugün bir duyuru videosuyla sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, uzun bir sürenin ardından kanal tekrardan aktif olacak. Sizlerin de önerileri ve destekleriyle güzel içeriklerle sizlerle birlikte olacağım. Kendimden bahsetmek gerekirse ben Emir. on dokuz yaşındayım. Manisa'nın bir ilçesinde oturuyorum. Yayın yapmaktan ve sohbet etmekten, sizlerle zaman geçirmekten gerçekten keyif alıyorum. Ve güzel içeriklerde buluşacağımızı düşünüyorum. Önceden yayınlar açıyordum ama bilgisayarım yetersizliği nedeniyle YouTube'a uzun bir süre ara vermek zorunda kalmıştım. Ufaktan da olsa kendi imkanlarımla bir bilgisayar topladım ve tekrardan güzel içeriklerle sizlerin karşısında olacağım. Önerileriniz ve desteğiniz benim için çok önemli. Yayın ve video üzerinden gitmeyi planlıyorum. Onun haricinde Discord kanalı üzerinden sizlerle de sohbet etmekten mutluluk duyacağım. Yeni içeriklerle de sizleri dahil etmeyi düşünüyorum. Yayınlarda ayrıyetten sizinle birlikte sohbet etmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Çekmemi istediğiniz içerikleri benimle yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Her türden öneriye ve desteğe açığım. Minecraft, G T A beş ve Valorant üzerinde ilerlemeyi düşünüyorum. Şu an için facecam'siz videolar gelecek ama en yakın zamanda facecam'li videolar gelecek. Sizlerle keyifli içerikler sunacağıma inanıyorum. O zamana kadar hoşça kalın.